Evet sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Bu arada abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum veya destekleriniz için. Bu beni çok mutlu ediyor ve motivasyonumu çok sağlayan bir şey. O yüzden lütfen ama lütfen abone olup beğenmeyi, yorum atmayı lütfen unutmayın, olur mu? Çünkü ben sizin sayenizde büyüyebilirim. Bunu biliyorsunuz. Bir de sizin enerjilerinizi de hissetmek istiyorum. Şimdi bugünkü açılımım karşınızdaki kişinin, aklınızdaki kişinin, kalbinizdeki kişinin gerçek niyeti ne? Sizinle ilgili ne düşünüyor? Niyeti ne? Ne yapmak istiyor? Hangi eylemlerde bulunmak istiyor? Şöyle bir bakalım. Nasıl bir enerji olacak aranızda? Nasıl bir enerji var? Ne düşünüyor? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Bakalım karşınızdaki kişinin enerjisi nedir? <clears throat> Bu kişinin düşünsel anlamda çok gelgitleri olmuş sizinle ilgili. Yani acaba ben ilişki kurabilir miyim? Bu ilişkide onu mutlu edebilir miyim? Bir ilişki bana göre mi? Veya buna hazır mıyım bir ilişkiye? Ya da çok seçeneği vardır belki, yakışıklı biridir. Öyle olmasına da gerek yok. Acaba ben birine bağlanmayı hazır mıyım gibi bir düşünceye sahip biri. Ama sizde kimsede bulmadığı, kimsede görmediği bir enerji ve bağ olduğunu hissettiği için size karşı hep çok fazla çekilen biri. Yani sizden uzaklaştığı anlar olmuş, evet, ama yakınlaştığı anlar daha fazla ve kendini sizden uzakta tutamıyor maalesef. Maalesef değil, tutamıyor. Pardon. Çok duygu yüklü olduğunuzu düşünüyor ve daha önce böyle bir şey yaşamamış bu kişi. Ama içsel olarak da bir hissi var. Yani arkadaşlarıyla belki konuşuyordur beni. Ya bu insan beni dönüştürebilir. Yani bu insanla ben değişebilirim. Bu insanla çok farklı bir yola girebilirim bilinç olarak. Çünkü siz gerçekten bir olduğunuzda böyle bir enerjiniz çok farklılaşıyor. Ne bileyim, bir kafeye gidersiniz. Kafe boştur ama gittiğiniz an dolar ya da şansınız artar birlikteyken, önünüz açılır. O tarz şeyler vardır ya, karşılaşmalar. Birbirinizi böyle etkiliyorsunuz. Ve sizin iletişiminiz çok onun gözünde Kimseyle kuramadığı bir ilişki biçimi, yani kimseye anlatmadığı, kimseyle paylaşmadığı şeyleri sizinle paylaşıyor. Niyeti ve isteği aslında şu anda iki tarafın da dengeli olması için onun biraz daha çabalaması gerektiğini farkında. Yani size karşı bir eylem içinde bulunmasının gerektiğinin farkında ve bulunacak da. Bunun için gerekli cesareti de var. Çünkü artık ne istediğini zaten bilen biri, sadece kendi gölge yanlarıyla yüzleşip bu çatışmalarla, yani sizinle de kavga etmiş, kendisiyle de kavga etmiş, arkadaşlarıyla da kavga etmiş, herkesle kavga halindeymiş. Ama en sonunda demiş ki, şu an düşünüyor ki böyle yaşam olmaz, böyle bir hayat biçimi olmaz. O yüzden ben ya böyle bir insan olacağım, bakın araba kartı çıktı. Ya ben böyle her şeyden korkan, bir şeyi beceremeyen, ilişki kuramayan bir insan ya da fırsatları göremeyen biri olacağım. Pişmanlıkla yaşayacağım. Ya da cesaretle gölge yanlarımı kabul edip bunların üzerine gideceğim. Çünkü bu beni büyütecek ve ben bu ilişki içinde çok mutlu olacağımı görüyorum diye düşünüyor. Evet. Kendisiyle ilgili yüzleştiği konulardan biri de aslında ona iyi gelecek şeye sırtını dönmesi, geniş bakmaması, hep küçük bir bakış açısıyla, dar bir bakış açısıyla hayata karşı, özellikle ilişkilere karşı bakması. Ki bu insanın arkadaş çevresi de şey değil yani hovarda tipler değil, hepsinin ilişkileri var, sadık olan insanlar diye hissediyorum. Şey gibi düşünüyor, ilişkiye girdiğinde bir kapana kısılacak gibi ki siz özgürlüğünü kısıtlamadığınız halde, ama sonra aranızda bir konuşma geçtikten sonra ya da bir yakınlaşma, sizin bu kalıplar dışında olduğunuzu ve birlikte çok eğlenebileceğinizi, çok da güzel bir ilişki kurabileceğinizi düşünüyor. Çok yakın bir zamanda sizin çok mutsuz olduğunuz bir zamanda, bu şu an olabilir ya da böyle bir gün, tek bir gün ya da bir saattir hayatın içinde iyi hissetmediğiniz bir anda bir hareketi, bir eylemi olabilir size karşı. Öyle bir zamanda size eylemde bulunacak bu kişi. Yani niyetini açık açık belli edecek.
İletişime karşılık vermenizi öneriyorum. Çünkü bu durumdan çıkacağınızı, o melankolik üzüntü durumundan şifalanacağınızı ve samimi bir iletişim kuracağınız için bunun size gerçekten iyi geleceğinizi görüyorum. Sadece bu iletişim içindeyken veya ilişkiye dönüşecekse ki niyeti o karşınızdaki kişinin, sizin kendi içinizi, kendi alanınızı korumayı, kendinizi ihmal etmeyi unutmayın lütfen. Sizin bence en büyük sorununuz o. Hep onu düşünüyorsunuz, kendinizi değil. Bir karar alın bu konuyla alakalı. Dengede olmaya çalışın. Böylelikle enerjinizi de kaybetmezsiniz. Her şey dengede olur sizin için. Dişil enerjiniz de dengede olur. Alma verme dengesi olur aranızda. Böyle bir sorun yaşamazsınız. Beklentilerinizi tabii ki söyleyin. Ama bu beklentilerin karşılanması için de baskı oluşturmayın. Ona bir alan tanıyın. Çünkü bir tamamlanma enerjisine giriyorsunuz çok yakında. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü açılımımız da bu kadardı. Umarım kalbinizdekine, duymak istediğiniz ne varsa hepsine yanıt olmuştur bu açılım. Sizleri çok öpüyorum. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. İyi bakın kendinize.